Merhaba Banban Bisiklet takipçileri. Bugün sizlerle birlikte bisikletimize kelebek gidon takacağız. Başta yapmamız gereken ilk önce mevcut olan gidonumuzun elciklerini sökmek oldu. Bu elcikleri sökmek biraz zahmetli olduğu için ben daha önceden sökmüştüm. O yüzden videosunu çekmedim onun. Ondan sonra kelebek gidonumuz şöyle. Bunu takacağız üstüne. Bunu ilk önce çıkarmamız gerekiyor. Ondan sonra şu kollarımızı çıkarıp bunun üstüne monte edeceğiz. Şimdi gidonumuzu sökmekle başlayalım. Bu gidon orada yıllar sonra ilk defa sökülüyor. Acaba ilk önce şunları mı sökseydik? Ya ilk önce bunları sökelim. Bakayım buyurun. Aynen, ilk önce bunları sökelim, daha iyi olacak. Umarım daha rahat bir sürüş sağlar bana. Yani çok fazla tutma fonksiyonları var. İstediğin şekilde tutabiliyorsun. Benim en sevdiğim yönü de o oldu zaten. Bu gidon zaten bana kısa geliyordu çok. Zaten bisiklet 20 inçte. En azından bir gidon sayesinde bel ağrılarından kurtulabilirim. Bunu kırmadan çıkartabilirsek tebrik edeceğim kendimi. Hadi lan. Ha, kaldı burada. Ah, tamam. Bunu çıkardık. Bunu da çıkartalım. Şöyle yapsak. Benim Salcano NG450'min boğazı 27.4 milimetre şeyi var. Genişliği var. Benim aldığım kelebek gidonun da 25.4 olması lazım. Tam hatırlamıyorum şeyini, zaten aşağı yazmışımdır doğrularını. Umarım tam bir şekilde uyar. Evet, bunu çıkardık. Şimdi burada şunları da göstereyim. Kelebek gidonum için şöyle iki tane sünger aldım. Elcik. Markası Epic. Yani ne kadar kaliteli bilmiyorum ama 1-2 yıl idare etsin şimdilik, bana yeter. Şunu çıkartalım bir. Allah. Evet. Evet. Mükemmel oldu. Bakalım. Umarım tam uyar. Evet. Bunun bir de 32 nokta bilmem kaçlığı vardı. O buna tam uymazdı. Bu zaten 27.2'lik olduğu için uymazdı diye düşünüyorum. O yüzden ben 25'liği aldım. Evet, bunu buraya oturtturduk. Bu vidamızı da oturtturalım. Alttan bakalım. Yani şu an görünüş açısından bayağı güzel görünüyor. Bir de alttakini oturtturamadım.
Evet, bu da oturdu. Şimdi şunla sıkmamız lazım. Bakalım düz bir şekilde takıyor muyuz? Aynen öyle. Bakalım. Uf, var ya bir şey değil mi? Görüntü efsane bir şey oluyor ya. Sanki modifiyeli bir şey <laughs> yapıyormuşuz gibi. Seviyorum ben böyle şeyleri. Değişik, farklı şeyleri denemeyi çok severim. Bu da güzel oldu. Evet tamam, bakayım bir şöyle. Uf, efsane. Çok mu kaldırdım acaba ya? Biraz indirsem mi? Yo. Bakayım bir dakika şöyle. Aynen böyle olacak ya. Rahatsız ederse indiririm. Biraz sıkalım şunları. Şunu sıkalım. Tam sağlam olsun ki çıkmasınlar. Tamam. Şimdi sıra ne? İlk önce bir şu elciklerimizi takmamız gerekiyor. Bunları çıkartalım. Bakalım, bunlar bayağı yumuşaklar bu arada. Hepsinin linkini açıklama kısmına koyacağım. Aldığım her şeyin linkini. Oradan ulaşabilirsiniz. Ama bunu yırtmadan takarsak bravo bize. Lan böyle mi takılıyor bu acaba? Ben bunu takayım. Ondan sonra videoyu devam ettireyim. Evet arkadaşlar, süngerlerimizi taktık. Ama süngerleri takmadan önce şunu söylemek istiyorum. Bunları normal takamazsınız. Biraz içlerine su dökün. Bunların bu içleri silikon gibi bir şeyden yapılmış. Yani bu iç tarafları süngerden değil. Biraz bu iç taraflarına su dökün ve daha rahat girmesini sağlayacak. Hemen cuk diye girdi su döktükten sonra. Şimdi viteslerimizi ve frenlerimizi takmaya başlayalım. Bunu buradan alıyoruz. Şurada. Şurada arkadaşlar bir üç parmak kadar boşluk bırakın. Böyle olması lazım. Böyle yani daha rahat kullanırsınız. Onu söylemeye çalışıyorum. Bir de bir dakika ya, şunları takalım. İşte tıpalarımız vardı. Şu tıpaları da takalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki tıpamızı takacağız. Bunu taktım. Nasıl takacağımı anlamak için ilk önce bunu taktım. Şimdi bunu takacağız. Buraları biraz büyük arkadaşlar, buraya girmesi için. O yüzden bastıracağız. Ben böyle, evet, bakın oturdu. Evet, böyle olacak. Yani şu an bayağı iyi görünüyor. Tabi biraz deneyimlemem lazım. Biraz sürmem lazım bisikleti.
Ya şunları ayarlayalım. Ya şuralara da boşluk bıraktım. Çünkü daha rahat tutmam için. Zaten buraları kullanmayacağım. Süngerin şurası önemli. Bakalım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kelebek gidonumuzu taktık. Umarım iyi olmuştur. Yani ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Görünüş açısından da bayağı iyi oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.